Merhaba. Burası İstanbul'da el değmemiş adalardan biri. Kaşık Adası. Karşıda Çamlıca Kulesi'ni görüyorsunuz. Bir tane ev bile yok burada. Tekneyle geldik. Kadıköy'den bir saat yolculuk yaptık. Güzel ada. Yan tarafta Yassıada var. Yassıada maalesef Demokrasi Adası olarak adlandırıldı ama bildiğin binalar içinde İstanbul keşmekeşliğinde küçük bir ada olmaya başladı. Kaşık Adası'na dediysek Kaşık Adası'nda bir tane iskele var. Teknelerle geliyorlar. Ulaşım bu şekilde. Böyle ara yollardan geçiyorsun İskeleye varmak için. Şu şekilde. Teknemiz hemen şurada. İskele burada. Küçük bir ada. Bina yok. Elektrik yok. Hiçbir şey yok. Genelde küçük özel teknelerle ulaşılabilecek yerler. Yer bu şekilde. Hemen iki adım attığın zaman adanın karşı tarafına geçiyorsun. Burası da meşhur eski Yassıada, şimdiki Demokrasi Adası. Yassıada'ya, Demokrasi Adası'na Bostancı'dan vapurlar kalkıyor. Ücret karşılığını ödüyorsun. Küçük bir ücret zaten. Tekne bu şekilde. Adada boş, sade, kayalıklar içinde, çalı çırpı içinde, sessiz, denizi çok güzel. Denizi çok güzel. Balıkçıların <laughs> gelip de burada balık tutması lazım. İstanbul'un bütün balıkları buraya saklanmış. Tekneye geldik.
Küçük bir tekne tuttuk. Ama buranın sineği maalesef kötü. Böyle. Yassı adada orada.